BELGELENDİ. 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 Soruyla başlayıp soruyla noktalanan bir hayat. Kız mı erkek mi, sağlıklı mı ve nasıl bilirdiniz? Ardımızdan sorulan iki soru arasına bir yaşam sığdırıyoruz. Her anı belgelenen bu hayatın iyi ya da kötü karakterini oynuyoruz. Cinsiyetinin insan olmak üzerinde bir etkisi yok. Tertemiz gelip bir yola giriyorsun. Yolda ne kadar kirleneceğin yolunla birlikte biraz da senin elinde. Biz o yolu temiz tamamlayalım. Hiç düşmeyelim ama Allah da eksikliğini göstermesin dediğimiz iki kurum vardır. Biri sağlık, diğeri adalet. Başımıza gelene kadar da kıymetini bilmediğimiz iki şey vardır. Biri hastalık, diğeri özgürlük. İkisinde de vedalar yaşanır. En acı vedalar. Birinde kavuşmak mahşere kalır, diğerinde ise artık hakim ne ceza verdiyse, belki yirmi yıl sonraya, belki de hiç. Mahkeme salonlarında yaşanan duygu değişimlerini az çok tahmin edebilirsiniz. Beklenenin ya da istenenin tersi durumlarda mutluluk ya da hayal kırıklıkları yaşanır. Bir de yok artık dedirtecek olaylarla karşılaşılır. Tabii takım elbisenin indirimini yeterli görmediğinden işlediği suçtan muaf tutulmak için akli dengesi bozukmuş rolü yapanları da okuduk. Ama bu kadarını şimdiye kadar duymamıştık. Şimdi mahkeme salonlarında yaşananlarla ilgili tüm espriler zamanında yapıldığı için ben direkt mevzuyu aktaracağım. Arjantin'de bir mahkeme salonu suçlu annesi ve teyzesini öldürmekten yargılanıyor. Yargıcın kendisine sorduğu sorulara miyav diye cevap veriyor. Bunun üzerine yargıç zanlıyı görgülü davranması için uyarıyor. <laughs> Ancak zanlı yapılan uyarı sonrasında sürekli olarak miyavlamaya başlayınca güvenlik görevlileri tarafından duruşma salonundan çıkarılıyor.
ciento cuarenta y cinco barra diecinueve, seguidos a instancia fiscal y de la querella particular. Señor Gil Pereg, su D N I, señor Gil Pereg, es noventa y cuatro millones seiscientos dieciocho mil trescientos noventa y tres. Bien. Eh, se lo hace saber a las personas que lo custodian, pero no puede continuar gritando en la sala de debate. Bien, bueno, eh, señor Gil Pereg, basta. Escuchando todo lo que ocurre aquí en la sala.
Kedi gibi miyavlamak. Umarım bu görüntüler örnek teşkil etmez de mahkeme salonlarında gıdaklayan birilerini görmeyiz. Atasözlerimiz vardır. Havlayan köpek ısırmaz. Yani çok bağırıp tehdit edenden korkma. Yavaş atın çiftesi pek olur. Yani asıl sessiz sakin olandan korkacaksın. Onların tepkisi daha sert olur. Söz konusu insan davranışları ama örneklemeler hayvanlar üzerinden yapılıyor. Belki de o her miyavın bir anlamı vardı da yargıç mesajı alamadı. Mesela çitaları düşünün. En hızlı kara hayvanları olarak bilinen çitalar aerodinamik gövdeleri, uzun bacakları ve yarı gerile çekilebilir pençeleriyle saatte yüz on iki kilometre hıza çıkabiliyor. En süratli sıçramasında yedi metreden fazla ileriye gidebiliyor. Çitalar iki buçuk saniyede yüz kilometre hıza ulaşabilirken dünyanın en hızlı otomobilleri raporlara göre bunu üç buçuk saniyede başarabiliyor. Sarı üzerine siyah benekli kürkü, muhteşem kaslı vücut yapısıyla bu koca kediler o korkunç kükremesiyle bize ne anlatmak istiyor? Otoyolda ilerlerken farkında olarak ya da olmayarak hız sınırını geçtiniz. Hızınız artık sadece cezayla bırakılacak gibi değil. İnsanların canını tehlikeye atmayın diye polis size dur ihtarında bulundu. Ne yaparsınız? Tamam, bazıları kaçar, bazıları kaçarken polisi peşinden sürükler, bazıları polise çarpar, bazıları gidip kaza yapar ya da yapılmasına sebep olur. Evet, tüm bunları gördük. E, normal olan durmaktır değil mi? Artık şaşıracağımız ne kaldı ki ben daha hiçbir şeye şaşırmam dedikçe bu sözü bize yedirmek için yaşayan insanlar yine o üstün yetenekleriyle bizi şaşırtmayı başaracak bir haberle karşımıza çıkabiliyor. Hız sınırını aştı, peşine polis takıldı, o aracını otoyolun kenarına çekti, yolun ortasına geçti ve gelen arabanın üzerine atladı. Yani en azından atlamaya çalıştı ya da yaptığını sandı. Öyle garip bir şey.
Bir de radara yakalanmak var. Hız sınırını ihlal ettiğinde hop makbuz elinde. Çünkü izleniyoruz. Evet, her yerde kameralar var. Misal kendi arabanın içinde rahat rahat burnunu bile karıştıramıyorsun. Makbuzla birlikte eline geçen fotoğrafa baktığında bu görüntüyle karşılaşmak. Makbuzdan daha çok can sıkıyor bile diyebiliriz. Çaresi yok mu? Var. Radara yakalanmamak. Peki nasıl? Tabii ki doğru olan kurallara uyup hız yapmamak. Ama biz daha farklı yollarını da buluruz elbet. Çünkü bizim kafa en çok hinliğe çalışır. Hız da yaparım, radara da yakalanmam. Nasıl mı? İşte böyle.
Durdurduğumuz araç içerisinde böyle bir düzenek gördük. Bunu çekiyor. Bırak, bunu çektiği zaman plaka kalkıyor. Bıraktığı zaman iniyor. Aynı zamanda buradan ayarlama da yapabiliyor. Yani bu kablonun ondan sonra sabit kalmasını sağlayabiliyor. Şimdi ben bunu dışarıdan göstereceğim. Bir arkadaşım bunu çekip indirecek. Şimdi aracın karşısındayım. Bakın düzenek bu şekilde. Kaldırıp indirmeli bir sistem yapmışlar. Bu şekilde H G S noktalarını, uygulama noktalarını veyahut da plaka tanıma sistemlerini pas geçebiliyorlar.
Çok zeki olup zekayı yasaklı eylemler için kullanmak, yetenekli olup yeteneği illegal yollarda harcamak, ustasının bile yarım saatte sökebildiği farları otuz saniye gibi kısa sürede söküp kaçmak.
Kamera kayıtlarında otuz saniye falan sürüyor. Faraların yaklaşık değeri e, altmış bin lira civarında orijinalleri.
Futbol. Ciddi anlamda kitleleri peşinden sürükleyen bir spor dalı. Emeğin gücü sergilendiğinde gayet de güzel bir eğlence aracı.
Futbolu ilk kim keşfetti? Yani yuvarlak bir nesne yapalım da buna bir de tekmeyle vuralım diyen ilk kimdi? Arkeolojik kazılar sonucunda edinilen bulgular ışığında ayakla topa vurma oyununun Sümerlere kadar uzandığı, yine arkeolojik bulgulardan yola çıkılarak Çinlilerin askeri bir eğitim için futbola çok benzer bir eğitim yaptığı ve buna Cuju adını verdikleri ortaya çıkmış. Ancak bu eğitimde kaleler yokmuş. Yani sadece yumuşak bir nesneye ayakla vurularak birbirlerine atılma şeklinde oluyormuş. Bu futbolu Çinlilerin icat ettiği anlamına gelmese de futbolun temelleri olarak görülüyor. Bu içgüdü bizde futboldan sonra mı gelişti? Yoksa insanoğlunda hep var mıydı? Hiç bilemeyeceğiz. Ama gördüğü nesneye tekme atma huyu hemen hemen hepimizde var. Nesnenin ne olduğunun hiç önemi yok. Nesne görülür, konum alınır ve tekmeyle gelişine vurulur. Artık sonra vitrin camları mı iner, o nesne birinin kafasında mı patlar bilinmez. Vururuz. Ama hani hiçbirimiz de bir balığa tekme atmayız. Yani amaç ne olursa olsun. Görüntüler haliyle Çin'den. Bahçeli evlerde Türk işi koruma yöntemi teknoloji gelişmeden, alarm sistemleri bu kadar yaygın olmadan önce belliydi. İnsanların korkuları baz alınır, üç kelimelik bir yazıyla hayal güçlerine yükleme yapılır, korkmaları sağlanırdı. Dikkat, köpek var. Köpek olan evde vardı, sadece yazıyla önlem alınan da inanılırdı. Ayrıca tecrübeyle sabittir, horozlu evler köpekli evlerden daha güvenlidir. Zira horoza zincir vuramazsınız ve bahçeli evlerde her zaman kümesli olmazlar. Üstelik horozlar doğuştan kendilerine yüklenen düşman tanıma sistemiyle yan gözle önce şöyle bir bakar, ardından da saldırıya geçip direkt gözünü hedef alır. Ama şu ana kadar hiç dikkat horoz var yazısına rastlamadık. Bunu şimdiye kadar kimsenin düşünememiş olması da şaşırtıcı. Türkiye'deyseniz hayvanlı koruma tedbirinize başka hangi hayvanı alırdınız? Neyse ki Hindistan'da yaşamıyoruz. Köpek ve horoz neyse de kobra.
कहाँदेखि फेरि यस्तो ठाउँमा चढेछ क्या।
Soğuk hayvan, çatal dilli, üstelik tıslıyor. Adı bile ürkmeye yetiyor. Aman bizden uzak olsun. Ama sadece canlıyken ve sürünürken. Ayakkabıda, çantada ve kemerde yakın olabilir. Ayağına yılan giymenin, koluna yılan takmanın ve beline yılan dolamanın nedense hiç soğuk gelen tarafı yok. Böyle söyleyince de bayağı bir tuhaf oldu. Köpek tehlikeyi haber verir, horoz savmayı dener, kobra direkt yok eder ama işte belki ev sahibini de. Şimdi horoza mukavemet gösterip köpeğin gönlünü çalabilirsin. Hatta eylemine bile dahil edebilirsin. Belki okey'e dördüncü olmaz ama halaya katabilirsin. Hem korkularının üzerine gitmek de belki de böyle bir şeydir. Sosyal medyada paylaşılan ve yoğun bir şekilde etkileşim alan bir gönderiye göre araştırma yapılmış ve bu araştırmaya göre de korku filmi izlerken gülen tek milletin Türkler olduğu sonucuna varılmış. Ayrıca yabancı ülkelerde korku filmi nedeniyle yaşamını yitiren bin beş yüz yetmiş dört kişi varken Türkiye'de böyle bir istatistik mevcut değilmiş. Yani Türkiye'de kimse korku filmi yüzünden ölmemiş. Ancak yine bir araştırma yapılmış ve bu söylenenlerin doğru olmadığı ortaya çıkmış. Gülüyor muyuz? Evet, gülüyoruz. Ama başkaları da gülüyor. Ölen var mı bilmiyorum. Korkuyor muyuz peki? Öyle yaratıklı, hepimiz öleceğizli filmlerden değil belki ama hayaletli filmler. Filmi izlerken belki biraz yanımızdakine de kuyruğu dik tutup belli etmiyoruz da film bittikten sonra evde gece yarısı tek başınayken ayağını yorganın altından çıkar da yatağın altından bir el tutup seni çeksin.
Salondan bir tıkırtı mı geldi? Sen korktun ya. Buzdolabı bile farklı çalışır. Her yerden çatır çatır sesler gelir. Perde oynar. Odanın içinde gölgeler dans eder. Hatta bazıları gelir, park ettiğin motosikleti çalar. Küçükken dinlediğimiz hikayeler vardı. Özellikle evde tek kanallı televizyon döneminde elektrikler kesilince evdeki büyüklerimiz çocukluklarında yaşadıkları ya da büyüklerinin onlara anlattıkları hayal gücümüzü zorlayan hikayeleri anlatırdı. Bol canavarlı, hayaletli. Kendileri görmemiş ama bir arkadaşları kesin görmüştür. Bizim zamanımızda diye başlayıp anlatılan bu hikayelerin üzerinden belki de yirmi otuz yıl geçti. İnanıyor muyuz? İnanmayı mı yoksa olmasını mı istiyoruz? Yani bir zombileri bir de uzaylıları görmedik ama hani bir canavar da görsek fena olmaz sanki. Yani bir atraksiyon olur, bir heyecanlanırız, taş atarız falan.
Evet, şu an görüyorsunuz Van Gölü canavarı. Yakaladık, evet, Van Gölü canavarı burada. Gotte tabat. Her her nizgel borcu. Her turbil. Canavar gir. Kuru canavar. Her canavar. Var canavar gir bana. Hay bir. Valla çu bra. Kuru bra. Valla canavar çu. Uf. Gerçekten de canavar. Canavar. Ha, gert bravo. Van Gölü canavarı görüyorsunuz abi. Sabah sabah yakalandı. Vallahi dıça daha. Vallahi canavar gidiyor.
Trafikte dikkatin dağılmaması oldukça önemlidir. Bir anlık dalgınlık geri dönülemez hasarlar bırakabilir, can kayıplarına yol açabilir. Trafikte ve yol kenarında dikkat dağıtıcı unsur bulunmaması önemlidir. Reklam panosundaki görselin sürücülerin dikkatini dağıttığını ve bu yüzden davalık olduğunu okumuştuk. Daha sonra görselin dikkat çeken kısımları boyanmıştı ama bu sefer daha çok dikkat çekmişti.
Ee, sonra da tamamen kaldırılmıştı tabii, çünkü insanoğlu meraklıdır. Kamufle edilmiş bir görsel daha önce nasıldı ki acaba diye daha çok merak uyandırır. Hatta kamyon arkası yazıları da dikkat çektiği için yasaklanmıştı. Yani konu bu kadar hassasken trafikte sürücülerin dikkatini dağıtacak ve belki de kazaya mahal verecek eylemleri bulmakta yine oldukça yetenekliyiz. Döner kavşakta kuralın ne olduğunu bilmediğimizden ziyade döner kavşakta havai fişek atacak kadar. İnkar stratejisi. Yasaklı eylemi ifa ettiğinde tam iş üzerindeysen bile inkar et. Ne diyordu Cemal Süreyya? Sakın beni sevdiğini söyleme. Neden biliyor musun? Çünkü yine inanırım. Evet, çünkü biz öyle olmadığına inanmayı isteriz. Gözümüzle görsek bile eylem inkar edilirse içimize de bir şüphe düşer. Acaba, ha? Ay öyle değil midir ki? Yalnız inkar edenin de biraz rol yeteneğinin olması lazım. Yani öyle her inkarı da kabullenmeyiz. Madem yakalandın, bari rolünü iyi oyna. Rol yaparken şaşırmak da zor demek ki. Aa, onu kim koydu? Hem yakalanmışsın hem de yeteneğin yok. Olaydı biz yine inanırdık.
Zillah Ben arabayı tespit ettim. Allah'tan var ya iki sene önceden şey olmamış. Çok. Niye? Var ya, var ya direkt kök sökülür ya. Fena olacak. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Aa! Onları kim koydu? Aa! Onları kim koydu? Aa! Onları kim koydu?
Mahalle aralarında, okul önlerinde neden hız yapmamalıyız? Döner kavşaklarda geçiş üstünlüğünün kimde olduğunu neden bilmeli ve neden buna uymalıyız? Hız sınırı olan yerlerde neden sınırı aşmamalıyız? İşte bu soruların cevaplarını barındıran kazalar.
Bir de hız yapman gereken yerler vardır çünkü kazanman buna bağlıdır. Ne tuhaf insanlarız. Her şeyi yarıştırmak gibi nedenlerimiz, mutlaka kazanmalıymışız gibi eylemlerimiz, en iyisi olmak gibi hedeflerimiz var. Gerçekten dünyaya yarışmaya mı geldik? İzleyiciler için mi yarışıyoruz? Bu yarışta sadece kendimizi değil, izleyiciyi de riske atıyor muyuz? Hız, rüzgara teslim olmak, beynini tüm duygulardan arındırıp kendini yollara vurmak. Motosiklet tutkunları daha cümlenin başında onlardan bahsettiğimi anladım. Tehlikeli ama bir o kadar da çekici. Çünkü işin içinde adrenalin var. Tüm koruyucu ekipmanların varlığına rağmen motor kazalarında ölümler engellenemiyor. Çünkü hem motosikletlerin aynı trafik haklarına sahip olduğunu anlamak istemeyen diğer sürücüler hem de yeterli eğitim almadan trafiğe çıkan hız tutkunu iki teker severler var. Bir bakışı kaçırmanın hayata mal olduğu motor sürüşlerinde bir de ibre iki yüz doksanları görüyorsa ölüm kaçınılmaz oluyor.
Hayat işte bu kadar kolay bitiyor. Soruyla başlayıp soruyla noktalanan bir hayat. Kız mı, erkek mi, sağlıklı mı ve nasıl bilirdiniz? Ardımızdan sorulan iki soru arasına bir yaşam sığdırıyoruz. Her anı belgelenen bu hayatın iyi ya da kötü karakterlerini oynuyoruz. Cinsiyetinin insan olmak üzerinde bir etkisi yok. Tertemiz gelip bir yola giriyorsun. Yolda ne kadar kirleneceğin ve yolunla birlikte biraz da senin elinde. Biz o yolu temiz tamamlayalım. Hoşça kalın. BELGELENDİ. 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 BELGELENDİ.